Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. İsmim Sebahat, kuantum yaşam koçuyum. Bugün sizlere kuantum düşünce tekniğinden bahsetmek istiyorum. Kuantum düşünce tekniği ne demek? En başta kuantumun ne demek olduğunu bilmemiz gerekiyor. Kuantum dediğimiz şey aslında kuantum fiziğinden geliyor. Kuantum atomlarla ilgilidir. Kuantum dünyasına adım attığınızda bilim adamlarının yaptığı tüm deneylerle, kanıtlanmış tüm verilerle anlıyorsunuz ki aslında hayatımızı düşüncelerimizle, inançlarımızla ve bakış açılarımızla bizler belirliyoruz. Bizler sözcüklerimizle düşünceler üretiyoruz. Örnek vermem gerekiyorsa erkekler zordur dersek eğer bu konuda düşünceler üretmeye başlarız. Ve düşünce, düşüncelerimiz çok güçlü bir enerjidir. Ve siz bu kadar güçlü bir enerji hayatınızda yaratımlara geçersiniz. Ve hayatınızda var edersiniz. Erkekler zordur diye bir kişi, diyen bir kişi bunu hayatında gerçek kılar. Çünkü düşüncelerimiz en güçlü enerjidir. Peki bu kayıtlar hayatımızı nasıl etkiliyor? Kuantum düşünce tekniği ne dedik? Temeli kuantum fiziğinden alınmıştır. Kuantum fiziğinde deneylerle ispatlanan verilerimize göre atomların hareketlerini bizim düşüncelerimiz belirler. Çift yarık deneyini mutlaka duymuşsunuzdur. İzlemeyenleriniz de varsa muhakkak YouTube'dan izlemenizi tavsiye ederim. Size e, muhakkak faydası olacaktır. Orada içi boş olarak duvara atılan atomların başlarında bir gözlemci konduğu zaman hareketleriyle gözlemlemedikleri zaman yaptıkları hareketlerin farklı olduğunu anlamışlardır. Peki bunların bizim hayatımızla ne ilgisi var? Kesinlikle var. İşte bizler de yaşamımızdaki olasılıkları gözleyerek etkiliyoruz. Gözlemlerimizle, bakış açılarımıza göre hayat alanımızı alıyor ya da kabul etmiyoruz. Evrendeki her şey bizler, ben dahil, soyut ya da somut gözüken her şey atomlardan ve frekanslardan oluşur. Atomun içi saf bir boş enerjidir. Yani hepimiz ete kemiğe bürünmüş olsak da bizler de hem atom altı parçacık, yani bedenimiz madde parçacık, ruhumuz birer dalgadır. Yani birer bizler de enerjilerden oluşuyoruz. Kısacası bizler de kuarkuz diyebiliriz, bizler de enerji çubuğu diyebiliriz. Bizler de frekanslarımızı kendi enerjilerimize uygun olan olasılıkları, kişileri, durumları çekiyoruz. Yaşam alanlarımıza dahil ediyoruz.
Peki neye göre oluşuyor bizim frekansımız, bizim duygularımız, bizim düşüncelerimiz? Tabii ki anne karnından, doğum anından itibaren hayatımızda şekillendirmeye, duygu ve kök inançlarımızı hayatımızda oluşturmaya, temel, temelini oluşturmaya, yapı taşları oturtturmaya çalışıyoruz. Özellikle anne karnı doğumundan itibaren tanıştığımız tüm negatif duyguları, kitlesel bilinci bilinçaltımızda depolamaya başlıyoruz. Yaşadığımız olayları, yaşadığımız duygular tetiklenir. Bunlar bizlerde birer inanç haline getiririz. Ve bizler inandığımız her şeyi yaşarız. Olumlu ya da olumsuz. Bu yüzden hayatımızda giden her ne varsa, ister ilişkilerimiz, ister sağlığımız, ister kazancımız, ister patronumuzla olan ilişkimiz, ister ailemizle olan ilişkimiz, bunları belirleyen, onlara bizim bakış açımız, kök inançlarımız, duygularımız ve düşüncelerimiz. Çünkü çocukken doğduğumuzda verilen isimler bile bizler belirlemiyoruz. Kitlesel bilinçle, anneden babadan aldığımız kodlamalarla, etraftan duyduğumuz durumlar oluşturuyor, şekillendiriyor. Ve en yoğun negatif duygu ve düşünceler nelerdir? Yetersizlik, değersizlik, istenmeme, hak etmeme, güçsüzlük ve sürekli beklenti enerjisinde olmamız. Bunlar bizim karşılaştığımız anne karnından itibaren sıfır altı kayıtlarıyla oluşturduğumuz gerçekliğimizin algısını da oluşturmaya başladığımız ve tüm yaşamımızı bu duygular üzerinden oluştururuz. Eğer çocukken sevilmediğimize inanıyorsak bundan sonra ilişkimizde de hayatımızda sevgiyle ilgili problem yaşarız. Ya da yeterince değer görmediğinizi ya da yeterince hak etmediğinizi duygularını harekete geçirirseniz kök inancı haline gelir ve size değer vermeyen, hak etmediğinizi düşünen kişileri, durumları çekersiniz. Unutmayın, bizler hepimiz bir frekansız. Biz hangi duygunun frekansına çökersek, hangi duyguyu frekansına oluşturursak, karşıya yansıtırsak onlar da bu frekansla uygun bir şekilde bizlere cevap verir. Mevlana'nın çok güzel bir sözü aklıma geldi. Düşüncelerin neyse sen osun diyor. İşte kuantum düşünce tekniği sizin sorunlarınızın altındaki gerçek duygularınızın, kök inançlarınızın oluştuğu ilk anlarda bulmanızı sağlayarak değiştirme olasılığı sunar. Ve siz hayatınızda yeni olasılıkları dahil edersiniz. Unutmayın, kaderimizi değiştirebiliriz. Unutmayın, kader çizgimiz bizim duygularımızla ve bizim düşüncelerimizle şekillendirdiğimiz durumlardır. Yaşadığımız her ne olursa olsun geçmişte kaldı. Artık şu an, şu dakika geçmişten özgürleşmenin vakti geldi. İnanın Sizleri de mutlu edecek kuantum düşünce tekniğiyle farklı bakış açılara, farklı olasılıklara kapı açacaksınız. Geçmişten arın, geçmişi bırak. Kendinle şu anda yepyeni bir hayat seni bekliyor. Unutma, küllerinden yeniden doğabilirsin. Ve yepyeni bir hayata kuantum düşünce tekniğiyle başlayabilirsin. Kuantum düşünce tekniğiyle inançlarını, duygularını, şu ana kadar yaşadığın olasılıkları oluşturduysan bundan sonra yeni bir bakış açınla, yeni bir duygularınla, yeni düşüncelerini değiştirerek yeni olasılıklara merhaba diyebilirsin. Unutma, ben mutlu olduysam herkes olabilir. Ben başardıysam herkes başarabilir. Hiçbirimizin birbirimizden farkı yok. Yaratan bizim bilinçaltı kodlarımız, bizim negatif inançlarımız, geçmişteki yaşadığımız travmalarımız, artık onları değiştirme vakti. Yepyeni bir ben olabilmek için, yepyeni bir ilişki yaşayabilmek için, yepyeni mutluluklara, farkındalıklara kapı açabilmek için, geleceğinizi yeniden inşa edebilmek için. İnanın hepimiz çok değerliyiz. İnanın hepimiz çok kıymetliyiz. Hayatımızı değiştirmek tamamen bizlerin elinde ve unutmayın, kaptanın, e, geminin kaptanı sizlersiniz. Ve bu filmde oynamak istiyorsanız da yönetmeni de sizlersiniz. En iyi senaryoları yazacak, hayatınızdaki bütün güzel olasılıkları sunacak, değişime başlayacak kişiler tamamen sizlersiniz. Ve bu zamana kadar değer vermeyen eşiniz, çocuğunuz, patronunuz, arkadaşınız, sevgiliniz çok da değerliymiş gibi davranabilirler. Eğer siz gerçekten kendinizi severseniz, eğer siz kendinize koşulsuz gelirseniz, kendinizi değerli hissettiğinizde, kendinizi yeterli olduğunuzu hissettiğinizde, kendinizin hak ettiğini hissettiğinizde inanın her şey değişecek. Ve bugün e, kuantum düşünce tekniğiyle, eğitimiyle neler yapıyoruz? Bunları da sizlere konu başlıklarıyla anlatmak istiyorum. İlk eğitimimizde kuantum ne demek? Önce bunu konuşacağız. Tasavvuftan, bilimden, fizikten, felsefe bakış açısından, çekim yasasından, kuantum dolanıktan, ego dirençlerinden, egodan bahsedeceğiz. Aynalamayı anlatacağız. En önemlisi öz sevgiyi, koşulsuz sevgiyi, affetmeyi, affetmenin önemini, boyutları, kaderi, tasavvufu, beynimizi, bilinçaltını ve özellikleri nelerdir, korkularımız nelerdir, nelerle mücadele ediyoruz. Ve kuantum eğitiminde harika tekniklerle başlıyoruz. Bunlar nelerdir? Formatlama tekniği, göz tarama dediğimiz N L P tekniği gerçekten de mükemmel bir teknik. N L P switch tekniği, bununla kilo çalışması da yapabiliyoruz. Timeline inanç çalışması, anne baba çalışması, En çok etkilendiğim, kendimi bulduğum N L P hedef çalışması, içimizdeki yaralı çocuk. Bizim hayat hikayelerimizde çocukken ne yaşadıysak, çocukken çözemediğimiz inançlar bu yaşımıza kadar bizi tetikleyebiliyor arkadaşlar. Ayna ve en önemlisi de imgelemenin kuvveti. Negatifleri iptal etmek ve yerine inançları ekleme. E F T ile fobilerden kurtarma ve en önemlisi anda kalma. Ho'oponopono tekniği, Sedona tekniği, topraklama ve Z-point. Ve ben istediğim hayata ulaştım arkadaşlar. Sizler de kendi hayatınıza dokunmak istemez misiniz? Kendi mucizelerinizi yaratmak istemez misiniz? Unutmayın, hepimizin hayatı birer mucize serisi. Hoşça kalın. Sizleri çok seviyorum.